Merhabalar yükselen kovalar, kanalıma hoş geldiniz. VENÜS'ÜN ASLAN BURCU transitinin sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Aslan Burcu'nun sizin 7. evin olduğunu düşünürsek aslında en çok etkilenen burçlardan gene bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. 7. evde gerçekleşen bir Venüs transitinin aslında evlilik hayatınız veya ortaklı işlerle alakalı gündemlerin 4 ay boyunca hayatınızda olacağını göstergesi olabilir. 5 Haziran 2023 tarihinden 10 Ekim 2023 tarihine kadar Aslan Burcu'nda olan transit aslında 22 Temmuz tarihiyle bir sekteye uğrayacak ve retro hareketine geçecek. Özellikle 22 Temmuz 5 Eylül tarihleri arasında eşle alakalı problemler, eşinizle alakalı iletişim problemlerinin tetiklenmesi, evlilikle alakalı süreçlerin sekteye uğraması veya ortaklıklarla alakalı süreçlerde engellemeler ve gerilimlerin olacağı bir gündem yaşamanız anlamına gelebilir. Bu noktada da aslında evlilik hayatınızı etkileyecek şekilde özellikle 22 Temmuz ve 5 Eylül tarihlerinde çok radikal kararlar almamakta fayda var. İlişki başlangıçları konusunda da gene bu tarihleri çok da dikkate almamanızı öneriyorum. Bunun dışında 7. eve giren bir Venüs aslında ilişki potansiyellerinizin arttığı ve insanlar tarafından fark edildiğiniz bir sürecin göstergesi olabilir. Bununla alakalı da bir de partnerlerle ilgili olumlu gelişmeleri özellikle 22 Temmuz 5 Eylül dışındaki kalan süreçte çokça deneyimleyebilirsiniz. Bununla ilgili olumlu gelişmeler olacaktır. Ortaklı anlaşmalarla gelen paralarla ilgili bir bereketli dönem yaşarken ikili anlaşmalar veya sen ve ben arasında gerçekleşen olumlu süreçlerinde gene bu iki tarih dışında çokça olumlu yaşadığınız bir süreç olabilir. Retro döneminde ise eski bir partnerin tekrar hayatınıza girmeye çalışması ve sizinle iletişime geçmesi gibi bir gündemde tekrar hayatınıza girebilir. Evet yükselen kovalar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu transit döneminin size ve bizlere, hepimize hayırlı bir şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.